Gurur akşamından selamlar sevgili izleyiciler. Leipzig Başakşehir maçını seyrederken mest oldum. Kim ne düşünür Başakşehir hakkında bilmem ama ben Başakşehir'le gurur duydum. Leipzig'i de tanımlamak lazım. Leipzig bizim kafalara inen tokmaktır. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçını oynayan Başakşehir'in rakibi için kim ulan Leipzig diyenler olabilir. Ben hemen cevaplayayım. Leipzig geçen sene Şampiyonlar Ligi'nin yarı finalisti. Bugün de Bundesliga'nın lideri. Leipzig bizim futbol fakiri kafalara inen bir tokmaktır demem bundan. Başakşehir öyle bir takımla oynadı ki istim üstünde tabanca gibi bir takım. Açayım bunları biraz ben. Biz her transferde iki oyuncu peşinde koşarız. Golcü santrfor ve 10 numara. Peki kimdi Leipzig'in santrforu? <laughs> 1.70'lik Bücür Angelino. Sakın ola ki Angelina Jolie ile karıştırmayın. Vallahi bu adam ona 10 basar. Angelina'ya 10 basar. Leipzig'li Angelino 23 yaşında. Sol bek görünümlü bir golcü. Öyle bir oyun planları var ki tam 4-6-0. Şak diye sol bek gibi zannettiğiniz 3 numaralı Angelino'yu pozisyona sokuyor. Çak çak 2 tane gol atıyor Angelino. Peki kimdi Leipzig'in 10 numarası? Var mıydı biz 10 numara 10 numara diyoruz? Leipzig'in 10 numarası yoktu. Çünkü hepsi takım oyunu oynayan 10 numara futbolculardı. Geldik işte şimdi en kritik yere. Kimdi Leipzig'in hocası? Bizim hiç güven duyup beceremediğimiz bir şablonun adamıydı. 33 yaşındaki futbol bilgini Julian Nagelsmann'dı teknik direktör. İşte zurnanın zırt dediği yer burası. Kendinize gelin arkadaşlar. Bu takım fırtına gibi oynuyor. Başakşehir buna tutunduysa gurur duymamız lazım. Peki Başakşehir kim? İlk kez Şampiyonlar Ligi'ne katılan ve dün gece fevkalade güzel oynayan, hani o taraftarı hiç olmayan, lige de kötü başlayan şampiyon takımımız Başakşehir. Şimdi anlaşıldı mı? Leipzig için neden kafalara inen tokmaktır dedim. O kadar güçlü bir takımla Başakşehir mükemmel bir mücadele etti. Biz hala Başakşehir'in Leipzig'e 2-0 yenilmesi gazetelerde sayfa sayfa, ekranlarda her sorumsuz dille eleştiriyoruz. Ne yazık ki bizler hala çağ gerisi algı ve yorumlarla futbola bakıyoruz. Aradaki farkı bir türlü göremiyoruz. Sebep sonuç ilişkisini doğruya ve temize çıkaramıyoruz. Futbol çok değişti arkadaşlar. Ama biz hiç değişmedik. Dünya 4-6-0 oynuyor. Biz hala sıfırları oynuyoruz. Hala santrfor oynuyoruz. Hala takıma bir ağabey arıyoruz. Yazık. Kimdi Leipzig'in ağabeyi? Kenardaki mükemmel ve asil hocası, küfürsüz dilin sahibi Julian Nagelsmann. Var mı daha bundan ötesi? Nokta.
Maça geçelim şimdi. Başakşehir'i yürekten alkışlıyorum. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk grup maçında Almanya'da, deplasmanda Leipzig karşısında beklentimin karesi bir maç çıkarttı. Bütün takımı ve de Okan Buruk'u tekrar tekrar kutluyorum. Başakşehir temposu çok yüksek bir maçta futbolu hiç çirkinleştirmeden ve atak zenginliği yaşayarak oynadı. Baştan sona hangi birini söyleyeyim? İrfan Can, Edin Visca, Rafael, Skrtel, Crivelli, Deniz Türüç, Kaysara sakatlandıktan sonra oyuna giren 20'lik Berkay. Harika top oynadılar. Başakşehir lige kötü başladı ya. Bu Başakşehir'i gördükten sonra eminim bir daha o Başakşehir'i göremeyiz. Göreceksiniz, Başakşehir Süper Lig'de hızla hak ettiği yere doğru tırmanacak. Çok beğendim. Bu maçın temposu Türkiye'de oynanan maçların 3 katıydı. Biz hep al gülüm ver gülüm al bir gün ver gülüm oynarken zıpkın gibi oynayan bir Leipzig'e karşı hiç ondan pısmayan, korkmayan, oyuna havlu atmayan bir Başakşehir. Çok mutlu oldum. Zaman zaman tempoyu da arttırdı. Helal olsun. 2-0 mağlubiyet hiç önemli değil. Gururum okşandı benim. Başakşehir Türk futbolu hakkındaki düşünceleri yurt dışında pozitife çevirdi. Hakikaten öyle. Leipzig fırtına gibi bir takım. Atağa kalktıklarında vitesi 5'e atıyorlar. Savunmaya dönerken rakibi üçlü bastırıyorlar. Başakşehir bunlarla aşık attı. Pes etmedi. Hatta ikinci yarı onları korkuttu. Kabuklarına çekildiler. Ne dedi maçtan sonra Leipzig'in hocası Nagelsmann? Başakşehir ikinci yarı çok üstümüze geldi. Ara sıra kontraya çıktık ama ilk yarıdaki gibi oynayamadık. Bunaldık. İşte rakibin ağzından Başakşehir. Siz ister beğenin ister beğenmeyin. Yediğimiz ilk golü bücür adamın peş peşe iki hareketi tek seferde yapmasıyla oldu. Yani iki hareketlik işi bir harekete indirdi. Müthiş bir çabukluk sergileyen Angelino topu nasıl indirdi, nasıl döndü vurdu göremedik. Mert de göremedi, biz de seyrederken göremedik. İşte futbol bu. Çabuk oyun, çabuk düşünce, çabuk hareket. Bu üçü bir araya geldi mi tabela değişiyor. Daha golü yemeden 8. dakikada biz de Visca'yla hızlı bir atağa kalktık. Öyle güzel kesti ki kaleye paralel. Kale önünde Crivelli ile rakip arasında sıkışan top eridi gitti. Güzel bir ataktı. Öne bile geçebilirdik. Golleri 16 ve 20'de erken yedik ama oyunu bir dakika bırakmadı Başakşehir. Angelino iki golü peş peşe büyük bir ustalıkla attı. Adamı sokakta görsen tahtadan oyuncak Pinokyo zannedersin. Ama müthiş çabuk bir Pinokyo. Ufacık boyuyla harikalar yarattı. İki golü atıverdi. Ancak ikinci golde Epureanu halt etti. Bir çuval incirin içine etti. Santra çizgisine yakın yerlerde rakibe çalım atmaya kalktı. İki kişinin arasından çıkmaya kalktı. Bastırdılar, aldılar. Bir anda ikinci golü iyi verdik. Bu Leipzig'li futbolcular illüzyonist gençler. Sürat delisi bunlar. BMW motoru gibi bir saniyede 200 kilometreye çıkıyorlar. Böylesi çabuk oynayan, Takımla aşık attıysak helal olsun bir kez daha Başakşehir'e. Savunmaları forvetleri kadar iyi değil ama takım halinde oynamasını becerebiliyorlar. Herkes her yerde oynayabiliyor. Alan değiştiriyorlar sık sık. Bizdeki gibi öyle top bende kalsın, yan pas yap, yenemiyorsan yenilme. Çağ dışı paralar onlara işlemez. Hani topu rakibe bırakalım da onlar oynasın, biz mevzilenelim, topu kaptığımızda iki kontratakla golü atarız kurnazlığı var ya, bunlara sökmez. Topu onlara verdin mi bir daha alamazsın ağzına. Bunları size maçın temposunu anlatmak için söylüyorum. Leipzig çok hızlı futbol oynuyor. Arkanı döndün mü maazallah. Neyse. Çok methettim Başakşehir'i ama gerçekten hak ettiler. Maçın en üzücü olayı da 30. dakikada yaşandı. Junior Caiçara sedye ile çıktı. Sakatlık muhtemelen tendonda. Yerine Berkay girdi. Bu çocuğa dikkat edin. Daha 20 yaşında. Bir de Deniz Türüç vardı dün. Mükemmeldi. Demek Fenerbahçe onu çürütmüş. Özgür ve takım oyununda çiçek gibi açtı. Teknik direktör Okan Buruk ilk Şampiyonlar Ligi maçında çok heyecanlıydı. Resmen belli oldu. Jestleri, mimikleri onu ele verdi. Hakeme itirazdan uyarı da yedi. Haftaya Paris Saint-Germain geliyor Başakşehir'e. Keşke kendi sahasında Manchester United'e son dakikada 2-1 yenilmeseydi. Ha, bu arada Trabzonspor da Başakşehir'e yenildim diye hiç üzülmesin. Bu Başakşehir her şeyi hak ediyor. Bir şey daha geldi aklıma, onu da söyleyeyim size. Yani Başakşehir iyi temsil etti bizi Şampiyonlar Ligi'nde. İlk kez olmasına rağmen. Bir de Trabzonspor'u hatırladım. Galiba 2011'di. 2011'de ilk çıktığı Şampiyonlar Ligi'nde Inter'i İtalya'da 1-0 yenmiş. Umarım Perşembe akşamı Sivasspor'da Villarreal karşısında çok iyi futbol oynar ve hak ettiği neticeyle Türkiye'ye döner.